Bugün bir araştırmam yok. Bugün farklı bir şey yapacağız. O yüzden bir gönüllü istiyorum aranızdan. Bilgisine güvenen bir delikanlı arıyorum üçünüzden.
Turusan.
Tursan.
Turusan.
Bilgisine güvenen sen misin?
Buraya mı gelmesi gerekiyor?
Yarışmacı koltuğunu o zaman alalım. Kocaman bir alkış.
Buyurun Turusan Bey.
Evet.
Turusan Aktay, sleep, bittiniz.
Hoppa.
Bittiniz. Bittiğiniz an bu andır.
Buyurun, buyurun.
Bildiğim yerlerden çıkması dileğiyle.
Doktor, sizin buraya gelmeniz gerekiyor mu? Böyle iyi miyiz?
Yok, sorun değil güzel kardeşim. Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsun yarışmamıza?
İstanbul.
E, ne yapacaksın kazanırsam kazandığın parayla?
Eğitimim için harcayacağım önce.
Eğitimin için. Peki hiç ödeyemeyeceğin büyük bir borcun var mı?
Hayır yok. Şimdilik yok.
Artık var. Bizim yarışmamızda her yarışmacı bana bir milyon dolar borçla başlar. Her bildiğiniz soruda borç kapanır. Eğer barajı geçerseniz para kazanmaya başlarsınız. Hazır mısınız?
Hazırım.
O zaman yarışmacılardan çok sunucuların kazandığı donuna kadar başlıyor. Evet, ilk sorumuz geliyor. Heyecan var mı?
Yani borç batağındayım. Biraz var.
Tamam. Tanımlayınız.
<laughs> Mario.
Mario dediniz. Bakalım Mario doğru yanıt mı? Kompüter, Mario yanıtı doğru mu? Hayır, maalesef. Efendim hemen ikinci soruya geçiyorum. Hiç üzülmeyin. Çok güzel gidiyorsunuz. Bana şu anda büyük bir para kazandırdınız. Biliyorsunuz normal yarışmalarda bilemediğinizde para ortada kalıyor. Bizde sunucular kazanıyor. Boşa gitmesin. Hemen ikinci soruya geliyorum. Tanımlayınız. Bilen arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz.
Testere.
Testere dediniz. Kompüter. Doğru yanıt. Doğru yanıt. Bravo. Kocaman bir alkış. Ve bu doğru yanıtla ne kazandınız? Kendimi şanslı hissediyorum. Kendimi şanslı hissediyorum kesesinden bir çekiliş yapın bakalım. Ne çıkacak? Çekin çekin.
Çekemedim.
Turusan StarCraft'ta.
Çekersiniz, çekersiniz, evet. Heyecan dorukta ne çıkacak? Yüksek akciğer, evet efendim, bravo.
Akciğer.
Bravo.
Yani ne anlama geliyor?
Akciğerimi kaybettim.
Doğru. Şimdi mi alalım yoksa program sonunda mı? Hiç merak etmeyin, gözlerinizi açtığınızda bir buzdolabı küvette uyanacaksınız. Ameliyat izi olacak, bir don, bir gömlek, bir de yol parası koyacağız. Hiçbir sıkıntınız olmayacak, merak etmeyin. Hemen yarışmamıza devam ediyoruz. Son soru çok kritik. Eğer bu soruyu bilirseniz devam edeceksiniz ama eğer bilemezseniz maalesef donunuza kadar alacağız. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sorumuz geliyor. Oyun dünyasına damgasını vuran I oyununun geliştiricisi kimdir?
Evet, süremiz başladı.
Zor soruymuş gerçekten ama sen bilirsin yani.
Zor. Ya bildiğim yerden sormuştur diye umuyorum. Blizzard.
Blizzard dediniz, kompüter. Yanlış cevap. Evet, maalesef kaybettiniz. Önemli olan yarışmaktı diyoruz. Donunuza kadar soyuyoruz ama sizi evinize donsuz yollamıyoruz. Buyurun güzel kardeşim. Müessesemizin hediyesi olarak bu güzel donu size ikram ediyoruz. Bakın gayet güzel. Alın bakalım.
Donla döneceksin eve yani.
Hiç olmazsa.
Ama benimkini bırakıyorum.
Tabii onu bırakıyorsunuz. Çok güzel yarıştınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Bu hafta donuna kadarın sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Evet, donuna kadarın
Bu donuna kadarın jenerik müziği, kapanış.
Allah'tan biraz doktoru tanıyoruz da biz yarışmacı olarak katılmadık.
Evet, donuna kadar programının sonu, multiplayer programının sonuna geldik. Ee, multiplayer.